<coughs> Pardon dostlar. Dostlar, bir kardeşim İzdemir Enerji ile ilgili fikrimizi sormuş. Olabildiğince kendi fikrimizi aktarmaya çalışacağım. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, tamamen şahsi fikirlerimdir. Bunu burada hukuken yasal çerçevede söylemiş olalım. Beni dinleyerek zarara girebilirsiniz, zarar uğrayabilirsiniz. Bundan dolayı lütfen kendi kararlarınızı kendiniz verin. Evet, şimdi yirmi üç onda çok güzel tutulmuş bir destek var burada. Bu destek birçok kağıtta olduğu gibi paylaşıyorum. İyi çalışmış gözüküyor. Belirli seviyeleri az önceki paylaştığım kağıttaki gibi aşmış görünüyor. Fena bir görüntüsü yok. E, fakat e, artık böyle bir iki böyle takılacağı yerler var. Oralara dikkat etmek lazım. Böyle bir otuz üç yetmişler var. Oraları kırması lazım. Rahat kıracağı bir yer e, olabilir. Biraz hacim gelirse tabii. E, fakat yine cepte bulundurmak için şöyle söyleyeyim. yirmi sekiz yirmi, yirmi sekiz otuz hareketlerini tekrar yapabilir. Böyle hafiften bir zikzaktan güç alıp tekrar yukarı çıkmak isteyebilir. Öncelikle bunu cebe koyalım. Arkasından tabii bu kağıt için otuz altı seviyelerini e, düşünebiliriz. Onun arkasından da bir otuz sekiz seksenleri falan düşünebiliriz. E, ama ilk aşamada şu zikzak ne yapacak? Şuradaki volüm, şurada kaldığı bir yer var şu anda. Bir ara direnç noktasında e, bir e, ikincil direnç de deniyor buna genelde. Ama ben ara direnç demeyi tercih ediyorum. otuz iki kırklarda falan bir ara direnci var. Bu ara dirence takılmış durumda. Ara dirence takılmaları ben çok sevmiyorum. Çünkü e, ara dirençler biraz daha nispeten ana dirence göre biraz daha zayıftır. E, ara dirence takılmalar biraz o yüzden hani önemsiyorum ki e, ana dirençlerden muhtemelen e, red diyeceği e, hissiyatı verir bana. Bu, bu seviyelere biraz dikkat edelim. Ee, onun haricinde e, grafiksel bir problemi yok. Kısa vadeci için bir şey diyeyim ama orta uzun vadeci için görüntü e, sıkıntılı değil gibi. Bu benim şahsi fikrim tabii. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın.